Telefonla katılıp yorumlarını veya sorularını iletmek isteyen dinleyicilerimiz olursa telefon numaralarımızı anımsatalım.
Hay hay tabii.
Sevgili izleyiciler, ekran başından bize katılabilirsiniz. Telefon numaramız 0312 212 76 58. Şimdi Gülşah sözünü dinleyebiliriz.
Şimdi ben biraz önceki konuşmaya geri dönmek istiyorum. Gençler ne zaman politikaya başlamalıdır dediğinizde hemen başlayın dediniz. Fakat Türkiye'deki politikasını ve özellikle eğitim politikasını göz önünde bulunduracak olursak okulda genelde siyasetten konuşulmaktan özellikle kaçılıyor. Ve biz derslerde her türlü faaliyete katıldığımızda gazete gibi faaliyetler yaptığımızda siyasi konuları özellikle öğretmenlerimiz tarafından değinmemeye çalışıyoruz. Ve Türkiye'nin şu andaki meclis durumuna baktığımız zaman hemen hemen genç hiçbir politikacıya rastlamaktayız. Tabii belli bir tecrübenin olmasını kesinlikle kabul ediyorum ama yeni fikir ve yeni görüşlere ihtiyacı var Türkiye'nin. Bu yeni fikir ve görüşler hakkındaki görüşleriniz neler?
Vallahi Gülşah, sen zaten benim söyleyeceğim her şeyi söyledin. <laughs> Sen iyi bir politikacı olursun. Şimdi tabii de haklısın. Yani tecrübeli insanlar getirelim doğruya. Yalnız onlar ülkeyi bazen hata yaparlarken tecrübeli büyükleri onlara şurada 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 hata yapıyorsunuz veyahut da onları izleyerek bazı şeyler öğrenecekler. Bizler politikacı değildik ama ben Süleyman Bey'in başbakanken danışmanıydım ve ondan çok şey öğrendim. İlerisi için de çok şeyler öğrendim. Demek ki bizler de onları izleyerek yapacağız. Ama bizim de fikirlerimiz var dediğin gibi. Diğer genç insanların da fikirleri var. Bu meclise katılacakları şeyler var. Bugün genç politikacılar az oranda da olsa bugün mecliste varlar. Mesela birkaç tane genç iş adamı girdi. Sedat Ağaoğlu girdi, Cefi Kami girdi. Bunlar yeni bazı hareketler getirebilirdi. Ama bugün meclisteki sıkıntımız liderlerin, herkes liderleri takip etmek zorunda kalması. Yani kendini ortaya atabilen ve fikirlerini söyleyen insanların revaçta olmaması, onlar bir şey söyledikleri zaman sen sus ne anlarsın denilmesi veyahut da onlara hiçbir şey danışılmaması. Ve görüyorsunuz zaten yani tecrübeli politikacımız da liderler arasında bile az şu anda.
Bir dinleyicimiz bize katılmak istiyor zannediyorum.
Evet efendim.
Bir telefonumuz var.